Evet, Gülüç Belediyesi olarak e, halkımızın hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz. Biz belediye olarak çalışmalarımızı tamamladık. İlçe başkanımız, meclis üyelerimizle beraber, belediye başkanımızla beraber şu anda bu yapmış olduğumuz çalışmaları e, halkımıza kapı kapı ulaştıracağız. Bunların içerisinde olan e, malzemelerimizi açık şey yapayım. Dezenfekte beş bin adet dezenfekte, on beş bin adet maske, beş bin adet ıslak mendil çantalanmış vaziyette kapı kapı dolaştıracağız. Gülüç Belediyesi olarak da e, Gülüç'te yaptığımız çalışmalarda tüm mahallelerde yolları sabunlu suyla dezenfekte edildi. Her tarafta ilaçlamamız yapıldı. Camilerimiz, okullarımız, belediye binalarımız, çocuk parklarımız ve bina girişleri, bina etraflarını tüm şekilde, en güzel şekilde detaylı bir temizlik yaptık. Burada tabii kaymakamımız, değerli sağlık çalışanlarımız, emniyetimiz, belediye personeli ve kamu çalışanlarımıza da duyarlılığından dolayı te- teşekkür ediyoruz. Vatandaşlarımızın ihtiyacı olan vatandaşlarımıza, dar gelirli vatandaş, vatandaşlarımıza da kumanya yardımlarımıza da bulunduk. Yani biz diyoruz ki belediye olarak bu koronavirüsü e, hep birlikte yeneceğiz, vatandaşımızın yanında olacağız, birlik beraberlik içerisinde, dayanışma içerisinde bu illet hastalığının üzerine, üstesinden geleceğiz diyorum. Ben yine diyorum ki Gülüç halkına e, hiç tedirgin olmalarına gerek yok. Biz bu savaşta Gülüç halkının, halkının yanındayız, olmaya da devam edeceğiz. Her türlü hizmetlerimiz, telefon numaralarımız açık, yirmi dört saat. E, benim belediyelerde birimler oluşturduk. Vatandaşlarımız telefon ettiği sürece gerek ekmek konusu olsun, gerek kumanya konusu olsun, gerek maske, dezenfekte konusu olsun, ekiplerimiz kapılarına kadar ulaştırıyorlar. altmış beş yaşında üzerindeki vatandaşlarımızla da e, gerek ilaçları alma konusunda e, evlerdeki e, ihtiyaçlarını almaları için belediyemiz seferber halinde şu an. Ben burada değerli kaymakamımıza, ilçe başkanımıza, belediye başkanımıza, değerli meclislerimize ve buradaki emeğe geçen personel arkadaşlarımıza, başta sağlıkçılarımıza, emniyet mensuplarımıza, tüm kamu çalışanlarına e, halkımızın yanında oldukları için de bu işi dayanışma, kardeşlik, birlik, beraberlik içerisinde uğraş verdikleri için de kendilerine tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlısı olur diyorum, bu illetten de kurtuluruz. Gülüce halkına diyorum ki evde kalın, biz Gülüç Belediyesi olarak da hizmetinizdeyiz. yedi yirmi dörtte yanlarınızdayız. Evet, hafta sonu e, yine sokağa çıkma yasağımız var. Tabii biz e, kamu personelimiz e, görev başında. Çünkü vatandaşlarımız, ihtiyacı olan vatandaşlarımız arıyorlar, taleplerde bulunuyorlar. Biz bu talepleri e, doğrultusunda vatandaşlarımıza ulaşıyoruz bir şekilde. Her konuda istekli talepleri yerine getiriyoruz. Maskelerimizi de yarından itibaren kapılı kapı dolaştıracağız, kapı kapı dağıtacağız. Bu süreçten sonra da tekrar maske ihtiyacı olan vatandaşlarımıza da gerekli maske yardımlarımızı yapacağız. Yani bu sadece kapıları dolaşmayla bitirmeyeceğiz. Tekrar devamında takip edeceğiz. Yani bu illetten kurtuluncaya kadar biz Gülüç halkının yanındayız.
Evet, tabii ülkemiz ve dünyamız zor günlerden geçiyor. Zor günlerden Türkiye Cumhuriyeti hükümetiyle beraber gerçekten büyük bir mücadelenin içinde. Dünyada örnek olacak bir mücadele veriyor.
Bununla beraber e, Gülüç Belediye Başkanımız ve personeliyle beraber e, ülkemizdeki, beldemizde bulunan insanların da sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatabilmesi için gerekli bütün maddi ve manevi desteği yanlarında gösteriyor. E, burada ilçe başkanımıza, kaymakamımıza ve bütün mülki amirlere de teşekkür ediyoruz.
Başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde devletimiz, hükümetimizin tüm kurumları koronavirüsle mücadelede elinden gelenin üstünde dünyaya örnek olacak bir çalışma içerisindeler. Bir taraftan ekonomik yardımlar, bir taraftan sosyal yardımlar ve aynı zamanda da değerli belediye başkanlarımızın, belediyelerimizin katkılarıyla da vatandaşlarımıza her türlü hijyene ve maske dağıtımı noktasında çalışmalar devam ediyor. Bugün de bunlardan bir tanesi Gülüç Belediye'miz gerçekten bir e, her alanda olduğu gibi her zaman halkının yanında oluyor. Bugün de onlardan bir tanesinde halkın ihtiyaçlarını karşılıyor, kapı kapı dağıtacak. Bir belde belediyesinin çok daha üzerinde bir gayretle bu işleri yapıyor. Bizler de her zaman yanındayız. Sağ olsun bu koronavirüsle mücadelede başta kaymakamımız ve tüm devlet kurumları olduğu gibi belediyelerimiz, belediye başkanlarımız da halkımıza bu süreci en az hasarla atlatabilme adına gayret gösteriyoruz. Biz bir yandan köylerimize de e, ve beldelerimize de bunların ulaşması noktasında üzerimize düşeni yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Ben bu organizasyondan dolayı başta belediye başkanımıza, ekibine, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. E, vatandaşlarımıza da evde kalmalarını, sosyal mesafeye gerçek manada uymalarını bugünler gelip geçecek. Yani bunu kabullenerek e, sabırlarını artırsın, gayretlerini artırsın diyorum. Herkese selam ve saygılarımı sunuyorum.
Bunlar maskelerimiz, güvenlik kartlarımız.